Şimdi trigonometride ikiye geçtiğimizde ilk önce yarım açı formüllerimizi bilmemiz gerekiyor. Hemen yarım açı formülleri yazıyorum. Şimdi biz tamam sin kırk beşin ne olduğunu biliyoruz. Ama bize sin yirmi iki buçuk da gelecek. Ya da e, otuz biliyoruz, on beş gelecek. O nedenle yarım açı formüllerimiz bu tip sorularda çok daha önemli. Önce kurallarını yazıyorum. Sin iki x'i iki çarpı sin x çarpı cos x olarak yazıyorum. Bir ikincisi cos iki x için yazalım. Cos iki x cos kare x eksi sin kare x. Şimdi arkadaşım bazı yerlerde görüyorum. Cos iki x'in üç tane açılımını veriyor. üç tane ayrı formül, üç ayrı formülü de ezberliyorsun. Gerek yok. Gerek yok arkadaşım. Formül kalabalığına gerek yok. Nasıl? Ben o formülü diğerinden çıkartırım. Hemen hatırlayalım. Neydi? Şuradan hatırlıyoruz. Ya sin kare x'i daha önceki dersimizde sin kare x ile cos kare x'in toplamına bir demiş miydim? Evet. Cos kare x'in yerine bir eksi sin kare x yazabilir miyim? Evet. O zaman getiriyorum hemen şu formülümü şuradan. Cos kare x gördüğüm yere bir eksi sin kare x yazıyorum. Eksi sin kare x'im var. Hemen düzenlediğimde bir eksi sin kare x eksi sin kare x ne oldu? bir eksi iki sin kare x. Al sana trigonometrideki cos iki x için ayrı bir formül daha. Hiç gerek yok. Ya da sin kare x gördüğüm yere bir eksi cos kare x yazabilir miyim? Evet. Cos kare x'imi aynen yazıyorum. Sin kare x gördüğüm yere bir eksi cos kare x yazdım. Cos kare x eksi eksi artı olduğu için iki cos kare x eksi bir. Cos iki x için ayrı bir açılım daha. O nedenle cos iki x için üç tane bir, iki, üç formül verirler. üç formüle gerek var mı? Kesinlikle yok arkadaşım. Tek formül bizim için yeterli. Diğerinden türetilmiştir. O yüzden gerek yok. Bir sonraki tan iki x açılımı. Tan iki x açılımı aslında toplamdan ve farktan çıkartılıyor. O nedenle tan x artı tan x olduğu için iki tan x bir eksi tan kare x. Evet arkadaşım, yarım açı formüllerimiz üç tane, üçünü yazdım. Duyamadım. Evet. Ha, evet, Esma kızım bana sesleniyor. Hocam diyor, kot iki x'i unuttunuz diyor. Şimdi duydum. Kot iki x yok. Kot iki x'e gerek yok. Neden? Tan kotun tersi değil miydi? Yani bunu tersten yazarsam Hemen kot iki x çıkar. bir eksi tan kare x bölü iki tan x. Çünkü burada biz demiştik ki tan x aynı zamanda bir bölü kot x'tir. O yüzden biz birçoğunda kotun formülünü çok vermeye gerek duymuyoruz. Çünkü tanla kotun çarpımı bir olduğu için tam tersi tan bir bölü kot demektir. Bunu biliyoruz. Evet, yarım açı formüllerimiz bunlar. Güzel oldu. Şimdi toplam fark formüllerine geçiyorum. Bayılıyorum şu sese. Toplam fark formülleri. Evet, toplam fark formüllerimizi belirleyeceğimiz zaman bu arada sese itiraz etmeyin. Bu bizim aslında güzelliğimizin sesi. Her yerde duyamazsın. Yepyeni bir teknoloji, yepyeni sorularla, yepyeni şekilde, yepyeni camımızla her yerde yok. Orijinal. O nedenle kaçırma. Sesin tadını çıkar. O kadar söyleyeyim. Toplam ve fark formüllerine geçtiğimizde ilk önce sinüsle başlıyorum. Sin A artı B nedir? Sin A sığmaz arkadaşım, sığmaz. Alta geçiyorum. Birazcık formülümüz uzun. Sin A artı B'ye yazdığımda sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A budur. Sin A eksi B'ye geçtiğimde sin A çarpı cos B artıyken artı oldu, eksiyken eksi olacak. Sin B çarpı cos A. Evet, sin de toplam ve fark formülünü kullanacağız. Hocam ben bunu nerede kullanacağım? Arkadaşım, sin yetmiş beşin değerini ben sana verdim mi? Hayır. O zaman ne yapacaksın? Sin yetmiş beş mi verdim? kırk beş artı otuz olarak yazdığım yerlerine yerleştir. kırk beş ile otuzu da vermiştim Trigo birde. Ya da bir farklı bir şekilde diyelim ki ben sana hmm, bir değer on beş. Sin on beşi verdim mi? Ya da hayır vermedim. E, sin on beşi nereden bulacağım? kırk beş eksi otuz on beş yapar ya. Sin on beş, kırk beş eksi otuz. kırk beş A yerlerine, B yerlerine de on, otuz yazdığımda olay bitti. Ben sana kırk beşin değerini de vermiştim, otuzun değerini de vermiştim. O zaman on beşi sen toplam ve farktan hesaplayabileceksin. Evet, sin tamam hocam, cepte duydum. Şimdi kosa geçtik. Cos A artı B.
Cos A artı B'de cos A çarpı cos B eksi sin A çarpı sin B. Duyar gibi oldum. Ne dediler? Kosinüs kendi işaretini sevmiyor dediler. Artı olunca eksi olur dediler. Doğru. Evet. Şimdi cos A eksi B için de yazıyorum. Cos A eksi B. Hemen yazıyorum. Cos A çarpı cos B artı sin A çarpı sin B. Evet. Kosinüsümüz için toplam ve fark formüllerimizi de burada verdik. Ne kaldı? Tanjant. Tanjanta geçiyorum. Tan A artı B. Tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Evet, artı olduğunda artı, burası eksi, dikkat ediyoruz. Tan A eksi B olursa o zaman tan A eksi tan B bölü bir artı tan A çarpı tan B. Duydum duydum. Hemen şimdi duydum. Doruk dedi, oradan bana seslendi. Hocam kot yok ama biliyoruz artık. Kot tanın tersi dedi. Aynen öyle. Şunu yukarıya bunu aşağı yazdığında kot formülü çıkar. Yani kot A artı B için bir eksi tan A çarpı tan B bölü tan A artı tan B. Aynen öyle Doruk'cum. Doğru söyledin. Ela da diyor ki hocam o zaman alttakini ben yapabilir miyim? Yapmıyorum o zaman. Alttaki de sana ait. Evet, Trigo iki için formüllerimiz de bunlar arkadaşım. Trigo ikide özellikle formül çok daha ağır ve yoğunluklu bir şekilde karşımıza geliyor. Sen ne yapıyorsun yine? Formüllerimizi karşına koyuyorsun böyle. Ee, benim posterim varsa onun üstüne yapıştır. Oraya bakarak sorularımızı çözüyorsun. Bir sonraki konuda tekrar seni bekliyorum. Hoşça kal, görüşürüz.